Başbakan Erdoğan, Washington ziyaretinin son gününde iki sivil toplum kuruluşunda konuşma yaptı. Dünyada yaşanan adaletsizliklere dikkat çekti, İsrail'e yönelik sert sözler sarf etti ve Türk toplumu temsilcileriyle buluştu.
Adaletin olmadığı yerde barış olmaz. Adil olmayan barış, barış değildir.
Başbakan Erdoğan Amerika'da Martin Luther King'in bir sözüne gönderme yaparak mesaj verdi.
Bir yerdeki adaletsizlik, diğer yerlerdeki adalete yönelmiş bir tehdittir.
Başbakanın Washington ziyaretinin son gününde yoğun bir programı vardı. Önce Brookings Enstitüsü'nde 10 yıllık AK Parti iktidarını özetledi.
Şunu çok büyük bir iftiharla ifade etmek isterim. Son 10,5 yıl Türkiye'de demokrasinin, özellikle de millet egemenliğinin güç kazandığı, ileri standartlara kavuştuğu, geri dönülemez kazanımların elde edildiği bir dönem oldu.
Sonraki adresi Türk Büyükelçiliği'ydi. Cuma namazını Amerikalı Müslümanlarla birlikte Washington İslam Merkezi Camii'nde kıldı.
Başbakan Erdoğan Washington'daki Türk Büyükelçiliğinden çıktı. Washington'ın tek camisine cuma namazı için yanında kurmayları ve bakanlarıyla yürüyerek geçiyor.
Bir sonraki adresi SETA Vakfı'nın düzenlediği 21. Yüzyılda Küresel Düzen ve Adalet Konferansı'nda Filistin meselesine değindi.
Filistin İttifakı süreci bütün Filistinli tarafları ve grupları kucaklamalıdır. Hamas dahil Filistinli bütün grupların bulunmadığı bir masadan barış çıkmaz.
Erdoğan, Washington'da da İsrail'e yüklendi.
İsrail artık işgal, abluka, baskı, korku ve hapis politikalarına son vermelidir. Çok açık net bir şey daha söylüyorum. Başkalarının acılarında kendi huzurunu arayanlar insan değildir.
Esad ordusunun Banyas'taki bebek ve çocuklara yönelik katliamını Amerika'da da anlattı.
Annelerinin koynunda öldürüldükleri an çılgına döndüğümüz an olmuştur. Ve sesimiz yükseldiği için rahatsız olanlar var hala. Evet, sesimiz de yükselecek. Yapabileceğimiz ne varsa onu da yapmaya devam edeceğiz.
Başbakan Erdoğan Washington'daki Türklerle de bir araya geldi. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı basın toplantısı sırasında yağmur başlaması üzerine denizci askerlerden şemsiye tutmalarını istemesi Amerikan basınında yer buldu. Beyaz Saray protokol kurallarına göre erkek denizcilerin üniformayla şemsiye taşımasının yasak olduğu ortaya çıktı.
But what I'm absolutely certain of is that.